Benim demiş.
Nasıl yani?
Ağlay ağlay diye Esra.
Nereden çıkmış o?
Bu demiş mezardaşının taşı şey başı mı demiş.
O tepsiyi.
Ya bir ağladı bir ağladı diyor.
Allah Allah.
Bir de odayı kapatmış diyor. Ne yapıyor diye bir baktım ki diye ağlıyor.
Lan bu bebek çok alem bir çocuk ya. Evet. Ciğerli.
Ne oldu lan dedi mi diyor. Kız babaannem benim demiş.
Nereden görmüş onu?
Telefonda görmüş.
Bak. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Kız anne o ciğer sanki yenecek gibi değil kız.
Ya sen yeme sen yeme bırak karışma milletin de midesine şey yapma. Allah Allah sen ne yapacağını da şu ağzından çıkanlara biraz hakim ol.
Ay. Ama
Donmuş ciğer bir yerinde bir şey yok Allah'ın yarattığı kendi gözünle gördüğün kesilen hayvan.
tamam ablam sinirlenme. Ben sadece söyledim ablacığım.
Bir kaç tane lafa geçiyorsun.
Abla. Abla siz niye böyle dokundum?
Kendisindekini hiç hata görmüyor. Sendekini hata görüyor. Allah'ın müslüm hayvanına kelimeyle söylenmez.
Ben hiçbir şey söylemedim. Mısmılla ya da şunda bunda bir kelime kullanmadım sadece. Dedim ki donduğunda mı böyle olmuş? Aslında onu şeyini yapabilirdik. Biz şişe takacaksın. Of ver ben bunu kampa götüreyim de kampta yiyeyim. He? Rıp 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 rıp. Nereden geldiydi?
İki kere kömür aldım götürdüm. Ne yaptın kömürler nerede?
Kömürlerim duruyor arabada.
Dursun.
Bir yerime sokmadım. Bir yerimi yakmadım.
Sokma zaten.
Bana kömür ne ihtiyaç? He? Bak. Heh. Ya kömür ne ihtiyaç? Hep zaten senin aldıkların gözüksün. Benim aldıklarım hiç gözükmesin. Ne yapacaksın? Ciğer kavurun. Ne yapacağım bunu?
Kavuracağım.
Tavada. Yine mi?
Niye yemesin? Nasıl güzel olur.
Oh. İçine başka ne atacağım? Ciğerin.
Soğan, domates.
He?
Domates, soğan.
Aslında evet öyle çok. Bunu fırına verilir mi anne? Olmaz mı fırında?
Yok.
Niye?
Bunun şeyi var, şey değil ki. Kuzu şey, biraz zor bir şey.
Kuzu ciğeri de çok güzel olur ya. Vallahi billahi kuzu. Ne yapıyor? Tak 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 tak.
Onların camın lastiğini, şeyini, sineklerini düşürmüş. Bizim odanın.
Eyvah eyvah.
Ne yaptıysa dün.
Abi siz odada savaşıyoruz mu?
Havada.
Ne yapıyorsunuz siz?
Dün biz yoğurdu var, şey etmişti.
Sen neredeydin dün?
Murat şey takmıyor deyince biz de gittik.
Gitar çalıyordun gördüm.
Oraya artık.
He? Berna gitarı şeye mi verdi?
Yok, kızının şeyi.
Vermiş ya.
Yok canım. Vermedi, baktı, oynadı getir.
Ha. İyi. İyi bakalım.
Kızının şeyi hatırasını niye bilsin?
Ben ne bileyim, ben de komple verdim diye düşündüm. Dün gittik, senin gelin ne yapmış bize? Türlü yapmıştı. Ondan sonra türlü var. Başka ne yapmış? Ne yapmıştı kız başka? Dur. Ha, pilav vardı. Bir de tavuk kızartmış. Var ya. Ya Faziye. Sensiz boğazımdan geçmedi. 3 tabak yedim.
İnşallah.
Türlüyü seninki koydu bana. Kendine koyuyor. Açacağım diyor. Dibinde az bir şey kalmış, sana vereyim <laughs>
Bir de gelmiş de boynuma öyle ana sağnadıken sarılıyor.
Canlı yayın yapsana diyor. Biraz diyor. Moralimiz düzelsin diyor.
Ben dün ölünce ağlayacağım mı oğlum diyorum, ağlayacağım.
Bak. Ne zaman diyor onu? Sen gördün mü sen onları? Görüntülü mü aradılar seni?
Dün adı bir anadım.
Eyvah eyvah.
Buraya geldiler. Kahvaltıya.
Buraya geldiler. Anam. Kötü Murat'ı görüyor musun lan sen? Kötü Murat gezmeleri sever. Anası gibi. Anası kim onun? Ah anne.
Her gün gezmeden nasıl?
Sever dedim. Gezmeli dedim demedim.
Her gün gezmeden.
Anneciğim bugün sen de bir hal var.
Kapı kapı geziyorsun her gün.
Kız kapı kapı elekçi miyiz biz kız? Kapı kapı gezecek. He?
Senin lafın öyle. Kendindekini bana saklı şey yapıyor.
Elekçile gezer kapı kapı. Bu...
Ne gezmeye doğuyor ne gitmeye doğuyor. Ha 5 dakikada geliyor. 5 dakikada.
Aha hava güzelleşti lan. Lan gitseydi iyi olacaktı ya. Tüh. Tüh tüh tüh. Vatansızlardı zaten ya. Aman aman. Anneciğim bir şey söylesem, rica etsem senden olur mu? Bu ciğerden ve öbür ciğerden bana biraz verebilir misin?
Bak al da git hepsini alayım. Al git diğerleri, al git nereye gezecek kocamın soğumadıysa git var gez de gel. Git git gez gel. Yürü. Git.
Ay kuşta nasıl bir şey.
Ben ne yapayım abi?
Zoruna zoruna konuşturuyor, bir de şey yapıyor insan.
Ben ne yapayım abi? İyiliğe iyiyin de kötülüğe de kötü olayım, ne yapayım? Herkes kötüyken ben niye iyi oluyorum abi? Git ya, git, niye dinliyorsun abi seni? Git gez dolaş abi.
Lan nereden geliyorsun? Utanmıyor musun? Yüzüne mi sıçtı lan senin lan? Söylemeyin diyorsun, duramıyorsun ya. Zorundan veriyorsun ağzıma lafı. Allah Allah. Nereye gezeceksen gez, kimse sana karışamaz.
Neden bağırıyorsun peki? Bebeğim uyuyor benim. He? Nasıl yürek kız o ciğeri? Onun küçücük...
Ya donmuş yerden hiç kopmadı, ayrılmadı.
Kız bağırma, bir şey soruyorum. Küçücük yürek mi olur? Kocaman yürek ya.
Küçük yürek nesi? Hay, koyun yüreği.
Kız bu koyun şey değil mi bu? Dana ciğeri.
Yok ya. Kebap, kestiği kebabın şeyi.
Ha. Ben de şaşırdım. Ben de dedim ki bu nedir, ne istiyor? Neyse. Neyse Boncukcuğum, bugün seni biraz üstüne gitmeyeceğim. Çünkü söylediğin laflar bana çok dokunuyor. 3 gün 3 gece ağlıyorum. 3 saat. Ya. Bu yine bir haller peşinde. Bu yine bir şey peşinde ama ne peşinde anlamadım. Küçük bir ciğer.
Çay içtin mi?
Hayır, ben kahvaltı mahvaltı yapmadım.
Yemez diyor da. Ha şundan bir sene.
Gel. Gel Mia. Al pis pis pis. Mia. Mia. Al kızım. Al kızım al. Sana koydum kötüsü. Vallahi kötü. Vallahi kötüsün. Allah'tan dışarıda dışarıda kalsaymışsın. Sen açlıktan ölmüşsün. O ciğeri yedi ya yarım ton kusar şimdi. Yedin mi? Ağzına tükürdüm. Ah, ben doğrayayım mı?
Ay düştü ya. Allah öldü. Bitti zaten.
Ben, değil mi? Adamın kötüsü. Ciğer bile doğrayamazmış. Bir şey soracağım anneciğim. Eskiden hatırlıyorum. Kurbanları hep Ahmet babam doğrardı. Hala doğruyor mu?
Ahmet babam doğuruyordu. Lan ne lan bir kelleyi yüzemiyor, kelleyi. Kelleyi yüzemiyor. He?
Ne kellesi?
Bir karın açtırdık da bokun içine karıştırdık.
Ezelden bugünden mi beceriksiz olduğunu biliyor.
Şey yapardım ben. Dur şimdi hatırladım. Kemikleri tuzlayıp yapar. O ne? Onu niye yapıyordun?
Dolap yoktu eskiden.
Ha.
Onu kuru diyorduk. Da şeyde fırında keşkeklere neye katıyorduk? Çok güzel oldu, tatlı olur rahmetli. Ne yapıyor?
Emine.
Emine anne yapıyor.
Emine. Nasıl yapıyordun? Tuzlayıp.
Nasıl tatlı olur? Fırında kuru diyorduk. Simitçinin fırında falan.
Ha. Ben şimdi hatırlıyorum.
Bir şey olmuyordu, hiç kokmuyordu, bir şey yapmıyordu.
Böyle
Böyle. Dolap mı var? Nasıl tatlı oluyor.
vay be.
Yok orada bir gün görmemiştim ne anam ne babam hiç görmemiş.
Kim?
Görmemişler zamanında yokluğundan, fakirliğinden hayatları bitmiş.
Ya. Fakirlik başa bela zaten ya.
Kocamanmış bu çocuk.
Evet, ciğerimiz bitti. Şimdi ciğer dur ben onu
Kapat şunu kapat. Kapat şunu. Gözüm belki görmez. Kapat.
atacağım. Ver bana onu. Ver onu. Senin oğlun var ya.
Ya çomağım nerede mi?
Ver. Al. Bunu nereye götüreceğim?
Mutfağa götür.
Dur. Şu çorabımı kirliye bir atayım. Hop. Şuradan kirliğimizi at. Sonra buradan aldım. Sonra bunu böyle alıyorum. Bunu da alayım mı bunu? Götüreyim mi? Tut da. Anam. Düşüyor azdı ya kız. Kız düşüyor azdı ya. Bu akciğerini koyduk. Pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Erkek arabanın al. He.
O farın kapakları nerede?
Yukarıda.
Nerede yukarıda?
Arabanın üstünde. Gel pis, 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 pis. Şimdi arabanın ağzına tükürdü. Gel pis, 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 pis. Ha, martılar geliyor neyse. Kalk, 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 kalk. Anan avradını. Vallahi insanı bilem yersiniz siz. Vallahi ha bunu da atayım, bunu da yiyecek bak şimdi. Kur'an çarpsın. Yılan sen silikon Murat. Yine sipsiyah silikonla silikonladı orayı. Tamam mı? İçeride de Japon Ahmet var. Lan bunlar nasıl bir şeymiş lan? Japon Ahmet, Silikon Murat. Abi ikisinin eline düşmeyin. Vallahi billahi sizi paramparça ederler. Parçalarlar. Biri biriyle onu onunla yapar, onu onunla yapar. Yaptığı gibi bozar. Lan bu da bir çillenme diye lan. Allah Allah, Allah Allah.
Aha ciğerci. Ciğerci teyze yapıyor. Kız bu ne? Yarpak mı kız bu?
Aç ya.
Anam ya. Ne aşı bu?
Parmağı atma.
Karma katma mı? Kız bir tuhaf, ben vallahi şaşırdım bu evde ne diyeceğimi bilemiyorum. Herkes bir şey diyor bana, diyor ki Süleyman ne yapıyorsun bu yaşta buralarda? Demedin mi Süleyman, ben sana ne dedim lan bebek? Evet, ciğerlerimizi yaptık. Neyse. Şimdi kavurmaya geçiyoruz. Dur. Dur şimdi. Hah. Oh. Hani ne ciğeriydi bu?
Koyun.
Koyun ciğeri. Dayı. Arkadaşlar koyun ciğeri yani gerçekten güzel duruyor. Yani bilmiyorum, seven sever, sevmeyen sevmez ama bunu şimdi içine soğan doğrayacağız. Soğan doğradıktan sonra oğlum sus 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 sus. Soğan doğrayacağız. İçine neydi?
Şu de gelseler bir arabaya binseler alsam kocasıyla gider.
Soğan. Alayım geleyim mi? Soğan doğrayacağız. Başka?
İşte binip gelirseler gel.
Başka ne doğrayacağız anne bunun içine? Soğan.
Biber, soğan,
Biber, soğan, başka. Efendim?
domates.
Domates mi? <laughs> Domates doğranır mı domates? Hadi bakalım.
Söyle de gelsinler.
Tamam. Söylüyorum.